Nihayet evden dışarı çıkabildik var ya. İlhan da yoktu evde. Sabah işe gitti. 7'de çıktı evden. Hazırlanmak, bir de son son eşyaları toparlamak, işte ne bileyim telefonu şarjı olsun, ne bileyim işte en son işte öyle şeyleri toparlamak ölümdü. Melis'in tek yapmak istediği şey kucağımda oturup bana sarılıp çizgi film izleyecek. Başka hiçbir şey yapmak istemiyor. Ölümdü. Yani kıyafetlerimi giymek, makyajımı yapmak çok zordu bu sabah. Ama yaptık. Hazırlandık. İndik, arabaya bindik ve yola gidiyoruz. Annemlere gidiyoruz. Melis daha henüz ilk uykusunu uyumadı. Saat 10 çeyrek geçiyor. İnşallah şimdi uyur işte. Annemlere geldik. Melis arabada uyudu. Bir saat falan uyudu. İyi uyudu. İlk başlarda biraz mızmızlamıştı <laughs> ama sonunda uykuya daldı, dayanamadı. Uyudu. Bir saat uyudu. Annemlere geldiğimde evin önüne park ettim. Orada birazcık bekledim. İyice uyusun diye. Uykusunu alsın diye. Aldı. Ve ondan sonra işte içeri geldik. Bizim de iki tane kedimiz var. Bu Mia. Bir tane daha var. O da Minnoş. O da nerede? Bakayım şimdi. Heh, orada da Minnoş var. Öğlen yemeğimizi yedik. Ben tost falan yedim. Melis de fındık ezmesi yedi. Bir dilim ekmek fındık ezmesi yedi. Bir de yarım elma, ya yarım elma falan yemiştir. Biraz da yoğurt verdim onun yanında. Melis'in keyfi yerinde. Her yerden herkesten ilgi alıyor. O yüzden keyif çok iyi onun. Bu arada sabah ateşini ölçtüm de ateşi inmişti. Tam 37 idi. O Melis için yine biraz fazla ama yani normal yani. Çünkü Melis genelde her zaman 36,5'larda olur. 36,5, 36,6. Ama yani 37 çok iyi. Ve bugün daha daha iyi. Yani neşesi falan her şey yerinde, keyfi de iyi. O yüzden bence Allah'a şükür bunu da böyle atlatmış olduk. İyi bari. Hi. Hi. Hello. Melis'e
Yaramazcılık öğretiyor.
yok ne diyorsun ona?
Fluit.
Yok Türkçesi.
Düdük.
Düdük, düdükten üflemesini <laughs> öğretiyor.
Üf yap, üf yap. Üf yap kızım, üf yap. Emmeyeceğim, böyle yapacaksın. Üf yap.
<laughs>
Demin öttürdü bilmem.
Ya onu yanlışlıkla yaptı. O yemek bir şey zannediyor, ağzına veriyorsun ya. Üf, yap Melis.
Böyle yapacak.
Yok, anlamadım. Biz hepimiz arabaya bindik. Melis de bindi ve <laughs> şeye gidiyoruz. Media Markt'a gidiyoruz. Bir elektronik mağazasına gidiyoruz. Oradan beri de nasıl bir yer orası? Değişik mağazalar. Alışveriş merkezi gibi bir yer. Alışveriş merkezi gibi bir yer. Oraya gidiyoruz. Hava çok güzel. Sanki böyle ilkbahar gelmiş gibi. O yüzden hani dışarı çıkalım dedik. Zaten bir de annem kablo falan alacakmış bilgisayardan bilgisayarı televizyona bağlamak için. Onu da alıyoruz. Melis'te keyifler nasıl?
Krem yiyor.
Kremini mi yiyorsun? Krem sürdüm yüzüne evde. Bebek. Yanakları krem de çok iyi geldi. Çünkü gözlerinin altı azaldı. Bir de yanakları da bayağı iyi geldi. Yani yanakları daha yumuşak şimdi. Günde birkaç defa sürüyorum. İlhan da saçlarını kestirmiş, kuaförden gelmiş. Bana resim gönderecek biraz sonra telefonda nasıl oldu diye. Güzel kestirdiler dedi. Bakalım dedim ben ona vlog yap diye. İnşallah vlog yapmıştır. Soracağım ona. Değişik süpermarket, değişik mağazalar. Güneşten bir şey görmüyorum. <laughs> Bakalım, ben de ilk defa geliyorum. Annem babam gelmişler. Yasemin de birkaç defa gelmiş. Ben ilk defa geliyorum. Bakalım nasıl bir yer. Büyükmüş. Ha, güzel yine de. Ne mağazaları var? Blocker var. Bildiğimiz. Oyuncak mağazası var. Kapalı kafeler var. Yukarıda Action var. Nimo'yu bulduk.
Kaç liraymış?
Kim o? İzliyor.
Cücük mü?
Nimo'yu bulduk. Ne? Annemleri bekliyoruz dışarıda. Ben Melis'in alt dişleri patlamak üzere. Az önce ağzını açmıştı bağırmak için. Ve beyaz beyaz görünüyorlar. Kesin alt dişleri çıkmak üzere. Ama gördüğüm yanağın iç tarafı, hani damakları şu iç tarafı şişmişler. Bayağı bir şişmişler. Annem diyor ki acaba buradaki dişlerini de çıkartıyor mu? Bilmiyorum ama ağzının içi bayağı şiş kızın. Belki de o yüzden birkaç günden beri iştahsızlığı o yüzden. Ama bayağı bir ağzının içi hep şiş. Zaten yanakları da kıpkırmızı. Melis az bir göster bebek. <laughs> <laughs> Hadi bir göster kızım.
Saçlarımı kestirdim. Ha, bu arada yorgunum. 4. kattan beri 45 kiloluk ağırlık indirdim. Yaklaşık 45 kiloluk ağırlık aldım işte. Hem bank press için işte Türkçesinde oldu bilmiyorum. Onun için uzun bir çubuğuyla beraber, demiriyle beraber bir sürü ağırlık. Bir de özel dumbbell için kendi dumbbelllarıma ekstra ağırlık aldım. Hepsi toplamda 45 kiloydu. Adam 4. katta oturuyormuş. <laughs> Bayağı bir zorlandım. Bir de daracık merdiven. Onları aşağı indirdim. Şimdi arabadayım, birazdan eve gideceğim. Buraya gelmeden önce de işte saçlarımı kestirmiştim. Böyle oldu. Görünüyor mu? Arabada zaten küçücük. Bilmiyorum. Ay, yoruldum. Bu seferki adam güzel kesti. Ay, gömleğim eskidi. Artık yeni gömlek almanın zamanı geldi. Gerçi ben almıyorum. İş yeri veriyor. İş yerinden yenisini almam lazım. Sanki böyle pismiş gibi görünüyor. Pis değil. Eskidi, renk attı. Çok kalitesi çok kötü gömlek almışlar bu sefer. Onları kullanıyordur. Çok çabuk kötüleşti. Arabanın içi bayağı sıcak. Şimdi eve gideceğim. Eve gittiğimde işte arabadan çıkarttığımda daha rahat rahat çekerim, gösteririm. Nasıl olduğunu görürsünüz. Hepsini eve çıkartmayacağım zaten. Bazıları o aldığım çubuk işte büyük çubuk, çok büyük. Çekerim hepsini birazdan. Neyse ben eve gideyim. Karnım da acıktı zaten.
İçindeyim. Çok güzel yemekler var böyle. Kendin de yapabiliyorsun. Sandviçler falan da var. Sonra böyle kafe yerleri var. Mesela sıfırdan pizza yaptırabiliyorsun. Sushi falan var. Sushi yaptırabiliyorsun. Asyalı yemekler var. Sıfırdan makarna yaptırabiliyorsun. Taze balık satıyorlar. Hazır makarnalar var. Bayağı güzelmiş burası. Biz burada oturduk şimdi. Pizza yaptırdık. Pizza güzel. Ucundan da biraz Melis'e verdim. Üstündeki peyniri falan aldım. Sadece hamurla domates sosu yiyor aslında. Çok hoşuna da gitti. Melis. Melis, is it lekker? Böyle şu şekilde veriyorum. Üstündekileri aldım. Çünkü dişleri olmadığı için peyniri şey yapamaz, yiyemez. Al bir tane. Öyle biraz verdim karnı şimdi. Evet, tadını alsın. Bu arada alt dişleri çıkmış. Gördük. Hepimiz gördük. Böyle göstermiş kendini, beyaz beyaz görünüyor. Alttan iki tane, ikisi de birden çıkmış. O yüzden zaten yanakları kırmızı ve o yüzden o son günlerin iştahsızlığı. Belki de ateşi de o yüzden oldu. De işte ateşin aşısının gününe denk geldi. Ama patlamışlar. Bakalım ne zaman hepsi böyle. Ne kadar uzun sürer anne? Bir hafta sürer mi hepsinin çıkması?
Ya
Yoksa daha mı uzun sürer?
sürer.
Ama damaklarından patlamış ama.
Önemlisi, evet, en önemlisi oydu.
Patlamış. Nihayet 11 aylıkken patladı kızım dişlerin.
Nihayet şu uzun çubuğu burada bizim odada, oda değil de apartmanın ilk giriş katı işte fazlalık odası, orada bırakacağım çünkü evde yer yok. Büyük eve geçtiğimizde kendime zaten fitness odası yapacağım. Onu o zaman orada kullanırım. Bir tane işte böyle koltuk, yani özel onun için koltuk alıp ona çalışabilmek için şimdilik kullanmayacağım. Bunun yanında bu işte ağırlıkları benim kendi ağırlığım için aldım aslında. Bende 9'ar kiloluk var. Bunların tanesi 5 kilo. Onları 9'ar kiloda takacağım. 5'er 5'er 10 kilo, 19 kilo olacak. Bunlar da ekstra tanesi 2,5 kilo. Neredeyse 150 euroluk bir şeyi ben ikinci el 25 euroyu bulup da aldım. Gayet hesaplı ve iyi oldu. Çok da işimi görecek.
Biz eve geldik. Melis ikinci uykusunu uyumadı dışarıda. O kadar bakılacak, gezilecek heyecanlı şeyler vardı ki ikinci uykusunu uyumadı. O yüzden onu biraz erken yatıracağım. Şimdi akşam yemeği, hemen akşam yemeğine başladık. Biraz erken bizim için ama biz yiyeceğiz yine de. Çünkü ondan sonra onu banyo yapıp yatıracağım. <laughs> Çok yoruldum, çok. <laughs> Melis, Melis. <laughs> Melis gel kızım. Melis şimdi banyo yapacak, banyosu için hazırlanıyoruz da son son oynuyor. Biraz daha şey açayım. Ha? Vrum, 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 vrum. Ha? Son son bir arabayla tur mu atıyorsun? At bakalım. Ha? Ya. Ah. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy düşme. Ben böyle çok yoruldum. Uykum var, uykum var. Benim de çok çok uykum var. Ay Melis senin nasıl yok? Ha? Teyzesin sen, yavaş yapıyorsun ha?
Ja, ik durf niet harder.
Kom gel. Teyzesi yok. Ey. Hem, ey.
O ne? <laughs> Ik dacht korkak korkmuyor.
Yok, korkmuyor. Hoşuna gidiyor.
Ağza bak ağza.
Ağzı açık la. Sinek kaçacak içine.
Ya. <laughs>
Gılın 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 gılın.
Hoşuna gidiyor. Hadi nog een keer.
Sür bakayım. Okey. Güle bak güle. Ah.
Git. O ne? Drift de yapıyor.
Şimdi Melis'e pijamasını giydirip yatıracağım. Çok macera dolu bir gündü Melis için. Eminim çok yorulmuştur çünkü ikinci uykusunda uyumadı. O yüzden erken yatırmak istiyordum ama nedense hep erken yatırmak istediğimde yine saat normal saatlere geliyor. Saat 8. O yüzden getirip yatıracağım. <laughs> Birisinin telefonu çalıyor. İlhan mı?
Evet İlhan.
İlhan. İlhan bana ulaşamayınca hep Yasemin'i arar.
<laughs> Baba arıyor.
Alo.
Baba baba.
Alo, yine bana ulaşamadın değil mi?
Ağza bak.
Beni aramamıştı. <laughs> Direkt Yasemin'i aramış çünkü ben hiçbir zaman telefonumu almıyorum.
Ya.
Telefon hep kısıkta çünkü.
Evet.
Geldin mi? İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve yarın görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.